Belgin sen de yaramaz bir çocukmuşsun öyle mi? Annenin babanı çok zorlamış.
<laughs> Doğru.
<laughs> Doğru.
Asla yerinde durmayan, hiperaktif, oradan oraya zıplayan, sürekli yaralanan ve annesini babasını sınayan bir çocuktum ben.
Sınayan.
<laughs> Sınadım onları, evet.
Evet.
Senin de annen polis olmanı istiyormuş çok fazla.
Evet.
Neden ailede bir polis mi vardı?
Hayır ama annem kendisi çok olmak istemiş polis ee, ve sınavları kaçırmış.
Ha.
Ee, olamamış, ana sınıfı öğretmenliği okumuş. Ee, benim olmamı çok istedi çünkü onların bakış açısına göre ben bunun için doğmuş bir çocuktum aslında. <laughs> Yani çok yaramaz, hiperaktif, çok meraklı, aksiyona çok meraklı bir çocuktum ben çünkü. Ee, biçilmiş kaftandım polisliğe. Annem o yüzden hani ben olamadım sen olursun, sen yaparsın. Derslerim de biraz iyiydi benim. Hani yapabileceğimi düşündü. Ben de kendim istiyorum sandım ve ben baya baya polis olmak için yetiştirildim. Çok da güzel bir meslekti, çok seviyordum. Bir ara özel harekatlar falan mı yapsam acaba falan neler neler düşündüm yani.
Ben de düşündüm onu.
Acaba sınır dışı falan mı gitsem diye düşünüyordum.
MİT filan.
Sen kesin zaten tahmin ediyorum.
Tabii tabii ajanlık bir şeyler.
<laughs> Sen...
Çok hayal ettim ben de bu arada yapabilir miyim diye ama yaş ilerledikçe aslında oraya bir ait olmadığımı hissetmeye başladım.
Aynen.
Evet, çok güzel bir meslek, yapabilirim, bunun farkındayım ama ben sadece bir mesleğe sahip olmak istemediğimi düşünmeye başladım. Polis de istiyorum, doktor da istiyorum, avukat da istiyorum, ev hanımlığı da istiyorum. Her şeyi tadabileceğim tek bir meslek vardı, o da oyunculuktu.
Hmm.
E ben de bunu kıvırabilirim, yapabilirim. İşte oyun izlemeye başladım. E, sahnede olmak çok cazip geldi bana. O ışıkların bana çevrilmesi, orada olmak, binlerce insanın beni izlemesi çok keyifli geldi.
Nerede anladın bunu ilk? Okulda mı? Bir tiyatroda, oyunda mı?
Hatırlamıyorum şu an ya.
Hmm.
Şu an hatırlayamadım nerede istediğimi ama... E, galiba
Peki sonra Sadri Alışık Tiyatrosu'yla buluşman ve orada burslu okumuşsun.
doğru.
Demek ki çok iyi okuyor.
Ya şöyle eğitim aldım önce üç ay. Ee, sonrasında devamının getirmem gerektiğini söylediler. Ee, yapabilirsin, daha iyisi olur dediler. Sonra devam ettim. İki sene kadar oradaydım. Ee, bir sınavı oluyor onların, kast sınavı.
Evet.
Ee, geçtim, kazandım. Sonra çocuk oyunları yapmaya başladık. Biz turneye çıktık il dışına. Birçok ili gezdik beraber. Ee, sonrasında pandemi, pandemiye denk geldik ve tiyatrolar kapandı. Ne yapsak, nasıl yapsam diye düşünüp dedim ki hocalarımız dedi ki ekranın önüne geçmen lazım artık Belgin. Senin yerin orası olmalı. Değerlendir bunu dediler. Sonrasında menajerimle tanıştım, Elif Hanım'la. Hala onunla devam ediyoruz. Ve iyi ki de böyle bir karar almışım. İyi ki e, karşılaşmışım ve hiç boş kalmadım ben. Sürekli arka arkayaydı benim işlerim. İlk audition'ımda ilk dizim oldu. İlk e, çok iyi bir rol oynadım. Sonrasında da devamı geldi bir şekilde.
Ne güzel. Hayat bakımı.
Evet.
Harika olmuş senin için. Peki ödül de almışsın galiba değil mi Serdar Alışık ödüllerini?
Orada bir yanlışlık var. Hayır, ödül almadım.
Öyle mi?
Ödül törenine katıldım, davet edildim. O var.
Ha.
<laughs> Ödül almadım.
<laughs> Yanlış bilgi.
Olsun sen çaktırma boş ver.
Ne kadar istemişler, sağ
Bir de
<laughs>
olun.
canlı yayındayız o sırada ama.
Evet.
<laughs>
Peki Belgin, Gonca Hatun Alaettin Bey için savaştı.
Evet.
Aşk için savaşmaya değer mi?
Tabii ki değer.
Belgin için söylüyorum.
Değer. Aşk öyle çok kolay bulunabilecek bir duygu değil. Bulduğu zaman da uğruna savaşılması gerekiyor.
İlk görüşte aşka da inanıyormuşsun galiba.
İnanıyorum. O bir enerji. O enerjiyi kaybetmemek lazım. Herkese aynı gözle bakamıyorsun. İlk gördüğün anda bir insanla enerjine entegre olduğunda orada bir kıvılcım oluşur. Bu da aşk işte. Yani herkeste olabilecek bir şey değil. İlk görüşte olur o.
Partner olarak uyum yakaladınız mı? O çok önemli bir şey çünkü.
Evet.
Çok güzel yorumlar da geliyor aslında size.
Evet.
Vallahi ben yakaladığımızı düşünüyorum.
Sen öyle düşün filan.
Kesinlikle bu arada. <laughs>
Yansıdığını düşünüyorduk ama. <laughs>
Evet, kesinlikle öyle gerçekten.
Aynen.
Yani uyumluyuz, şöyle çok iyi arkadaş olduk. Biz, ben söylemiştim, biz aynı rengiz. Ya sevdiğimiz şeyler de çok benziyor, sevmediğimiz şeyler de çok benziyor ve birbirimizi motive ediyoruz. Sahne öncesinde biz gerçekten Faruk'la oturup çalışıyoruz sahnenin üzerine. Ne ekleyebiliriz, ne çıkartabiliriz, neler yapabiliriz, şu Nida'yı da eklesek mi diye o kadar konuşuyoruz ki bayağı ders çalışır gibi çalışıyoruz.
Tabii bayağı ders çalışıyoruz yani.
Bu yüzden bizim sahnelerimiz güzel oluyor. Evet.
O yüzden o kadar dikkat çekti yani o ikili.
Evet, çok çalışıyoruz.
<laughs> Yorumlar etkiliyor mu sizi?
Yani, yani evet.
<laughs> Hep güzel yorum var bizimle alakalı ya.
Motive ediyor o zaman.
Evet,
Evet.
Evet evet, hep güzel yorum.
tam tersi.
Ben hiç kötü yorum okumadım bu arada. Hep seviliyor, hep güzel yorumlar geliyor. Bakıyoruz arada böyle. <laughs> Bakabildiklerimizin hepsine.
Aynen.
Dizi günleri özellikle takip ediyorsunuzdur.
Tabii tabii, Twitter'da
Binlerce
Tabii tabii.
ve
yorum
Twitter,
Twitter'dan.
Instagram'dayız.
Twitter, Twitter.
oluyor, T T oluyor.
Evet.
Bir yandan dizi açık, bir yandan Twitter'da ne yazmışlar o an.
Çok. <laughs> Sürekli.
Bakıyorsun yani.
Evet evet. Ya anlık reaksiyon veriyorlar bir de, çok ilginç. Hem Instagram'da hem Twitter'da anlık reaksiyon veriyorlar. Sahne yayınlandı, bitti, üç saniye sonra düşüyoruz anında.
Her hafta T T oluyor zaten.
Evet,
Evet.
Evet.
Kuruluş Osman.
evet.
Sorumluluk da fazla. Her hafta reyting rekorları kırıyorsunuz.
Evet.
Peki tanınır olduktan sonra böyle paylaşımlarınıza dikkat etmeye başladınız mı? Bir şey değişti mi?
Başladık. <laughs>
Evet.
Evet, tabii ki. Çünkü e, yediden yetmişe bir e, takip söz konusu ve örnek olmak zorundasın herkese.
Evet.
Ve e, iyi niyetli de bir şey paylaşsan insanlar bunu yanlış anlayabiliyorlar. Çünkü herkesin çok farklı görüşlere sahip olabiliyor. Dikkat etmen gerekiyor o yüzden. Yani her zaman örnek kişilik olman lazım. O yüzden tabii her şeyini kısıtlayabiliyorsun.
Ne güzel bak, çok oyuncu geliyor buraya. E, bunu bu kadar net söyleyen sensin. Birçok kişi de şunu diyor. Bana ne diyor ya, benim de bir hayatım var, ben örnek olmak zorunda değilim ki. Beğenmeyen takip etmesin beni diyen oyuncular da oldu burada oturup.
Hı hı.
Olabilir, kişisel bir
Hı hı.
Hmm.
görüş bu.
Tabii tabii yok, o kişisel olabilir ama bence kamuoyuna mal olmuş kişinin kesinlikle örnek olması lazım yani.
Evet.
Evet.
Kesinlikle. Ben hayatımı sosyal medyada yaşamıyorum.
Bak ne güzel söyledin, yedi ile
Yani
Bizim çünkü gerçekten küçük yaşlarda
yetmiş dedin. İşte
çok
fanlarımız da
o.
Evet.
inanılmaz fazla.
fazla var. Çok fazla var. Yani ben e, yirmili yaşlarda Ee, bir özgürlük alanına sahibim ama o çocuk belki de gerçekten on yaşında onu yapmak isteyebilir.
Tabii tabii.
Ama ben onun onu yapmasını istemem. yirmili yaşlarında evet belki ama ona örnek olmam gerekiyor ya.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
İlginç mesajlar alıyor musunuz?
<laughs> Tabii ki.
Alıyoruz.
<laughs>
Peki sokakta yürürken e, ya da A V M'de giderken
Çok çok
Çok fazla.
Çok çok oluyor ya.
çok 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 şeyler var.
Çok oluyor.
ilginç bir anı var mı? Mesela genelde şöyle oluyor, e, o döneme gidiyor halkta.
Hı hı.
Ya niye bunu yaptın filan, işte öyle yapmayacaktın, niye ona kızdın, niye mesela sen Andra niye bunu yaptın filan diye oluyor mu? Oluyordur mu?
Evet, o olmaz <laughs> olur mu?
Sana özellikle çok oluyordu.
Bir kere metroda e, orta yaşlı, dilini anlamadığım bir abi sadece suratıma bakarak kuruluş Osman, kuruluş Osman <laughs> diye bağırdı ve ne diyeceğimi <laughs> bilemedim bir an. Neyse ki indim sonra da. <laughs> Yani o biraz garipti.
Benden sürekli Mehmet'i dövmemi istiyorlar. <laughs> Sürekli ama. Şu Mehmet'i bir döv ya, şu Mehmet'i bir döv ya.
Dövüyorsun ya zaten. Yetinmiyorlar ama bunda.
Yetmiyorlar sürekli.
Yok, yetinmiyorlar. Yani
Sen de?
oluyor ama yani Alaaddin'e kaç diyen var çok fazla.
Hatırlamadım şu anda.
<laughs> Tabii.
İşte baban çok kötü bir insan diyen var çok fazla. Seni çok seviyoruz Gonca falan deyip böyle Alaaddin'le evlenin diyen var ama oldu işte istedikleri tek tek oluyor onların da.
Evet.
Rahatladılar değil mi bu son bölümde?
Çok.
Tabii tabii.
Ne güzel mesajlar atıyorlar. Ne güzel editler yaptılar. Çok mutlu
Harika.
Sen şimdi toyda gör.
oldular.
Bizim daha toyumuz olmadı, düğünümüz.
Evet, bir de o toyumuz inşallah.
Şenliğimiz olmadı.
Toy?
Düğün.
Düğün.
Düğün. Düğün yapmadık biz.
Ha, toy düğün mü demek?
Evet.
Evet.
Ha.
Tabii ki. <laughs> Bir için.
<laughs> Aa, aşk olsun. <laughs>
Bizim günlük konuşma hayatımıza da çok yerleşti bu
Tabii ki.
Evet ya, çok ağzımıza oturuyor.
arada.
Evet.
Ama yok, amma var mesela. Bir anda şey diyorum, ne diyorum ben ya falan diyorum. Böyle o çok yerleşti.
Oluyor ya.
Nasıl sıyrılacağız?
Hele gelesin gidesin falan.
<laughs> Evet.
Allah'tan ben Bizanslıyım, ben normal Türkçeyle konuşuyorum.
Evet. Tabii tabii. Siz hanımefendisiniz.
O yüzden oturmuyor. <laughs>